Dostlarım herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Uzun zamandır bir video çekmedik. Bayağı zaman oldu. Çünkü bebiş doğalı yaklaşık olarak üç ay, yaklaşık olarak değil aslında tam olarak <laughs> üç ay oldu. on altısındaydı. Tam olarak üç ay oldu. üç ayı geride bıraktık ve ben bu üç aylık süre boyunca hiç video çekmedim arkadaşlar ama video yükledim. <laughs> Biliyorsunuz ki bir tüp bebek serisi yaptım. Tüp bebekle ilgili beş altı tane falan video çektim. Sayısını hatırlayamadım şu anda. Sonra da bir doğum videosu çektim arkadaşlar. Ve bugün sizlere nasıl hamile kaldığımdan bahsedeceğim. yedinci tüp bebek denememiz ve on birinci embriyomu. on ikinci embriyo transferinde arkadaşlar nasıl hamile kaldığımı, neleri farklı yaptığımı anlatacağım. Bilmeyenler varsa aranızda biz uzun zamandır tüp bebek tedavisi görüyoruz. Yani yaklaşık olarak üç sene falan oluyor. Kanalımda detaylı olarak videosu var ama hani gidip de izlemek istemeyenler için çok kısa bahsedeyim. İlk olarak Amerikan Hastanesi'nde e, denedik arkadaşlar, olmadı. Yani çok iyi embriyolarımız olmasına rağmen, çok iyi kalitede embriyolarımız olmasına rağmen olmadı. Ondan sonra başka bir hastaneye geçtik, başka bir doktora geçiş yaptık. Ondan sonra da denedik, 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 <laughs> denedik. Olmadı ama yılmadık arkadaşlar. Yılmadık ve olacağına inancımızı da asla kaybetmedik. Ben kaybetmedim. Ya sonlara doğru biraz böyle evet hayal kırıklığına uğradım ama olmuyor artık herhalde gibi böyle bir kafaya da girmeye başlamıştım ve Volkan da şey diyordu bana, çok zorlamayalım bak diyordu. <laughs> Evren de belki bu şekilde bir mesaj veriyor olabilir falan diyordu. Ama ben kendi içimde bir gün gerçekten bunun gerçekleşeceğine inanıyordum arkadaşlar. Ve e, biliyorum benim takipçilerim arasında da takip ediyorsunuz etmiyorsunuz ayrı mesele. Hani bir şekilde yolunuz bu videoyla ya da benle kesiştiyse biliyorum aranızda çok fazla e, tüp bebek tedavisi gören var. Şu anda her dört çiftten birinin tüp bebek tedavisi gördüğü düşünülüyor. Ama çok yakın bir zamanda bunun yarıya ineceği de inancında uzmanlar arkadaşlar. Çünkü yaşam şartları, işte çevresel koşullar, beslenmemiz falan filan, hani bir sürü böyle radyasyona günlük hayatımızda maruz kalmamız gibi nedenlerden ötürü yakın zamanda bunun çok daha fazla artacağına inanıyorlar. Yani aslında tüp bebek ve tüp bebek tedavileri şu anda hayatımızın bir parçası. Siz tüp bebek tedavisi görmüyor olsanız bile mutlaka etrafınızda birileri bunu yaşıyor. Arkadaşlar emin olabilirsiniz bundan ve çoğu kişi de bunu söylemeyi tercih etmiyor. Şimdi biz şöyle dediğim gibi bir üç sene önce tedaviye başladık Amerikan Hastanesi'nde. Ondan sonra başka bir hastaneye geçtik. Memorial'a geçtik. Bu arada orada oldu e, transferlerimin geri kalanları da. Daha doğrusu biz hani hastaneden ziyade doktor değiştirdik. Yani ilkinde de dışarıdan da doktorumuz, ikincisinde de dışarıdan da doktorumuz Melih Aygün, canım hocam sağ olsun <laughs> çok destek verdi. Arkadaşlar normalde şöyle, daha önce de bahsettim aslında ama hani sizden yumurtayı alıyorlar, erkekten spermi alıyorlar. Bunu laboratuvar ortamında bir embriyo yani bir bebek haline getiriyorlar. Bir fetüs haline getiriyorlar. Bu toz tanesi kadar büyük tabii bunlar. Ondan sonra bunu transfer ediyorlar kadına uygun günlerde. Bu standart bir prosedür. Biz bunu hep denedik, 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 denedik ve olmadı.
Yani altı kere ben transfer oldum ve altısında da başarısız olduk. Sadece bir keresinde tuttu arkadaşlar ve ondan sonra o da düştü. Bu arada yani biyokimyasal gebelik deniyor, yani kimyasal gebelik oldu. Tuttu ama hani muhtemelen sağlıklı bir gebelik değildi ve düştü arkadaşlar. Ve bunu yaşayan çok fazla insan var etrafımızda. Hem tüp bebek tedavilerinde hem de normal bir şekilde normal yolla hamile kaldığında da insanlar, kadınlar bunu aslında yaşıyorlar. Hatta bazen şey falan oluyor böyle işte bir iki gün gecikme oluyor. Aslında o sırada hamile kalıyor ama iyi bir embriyo olmadığı için, ya genetik olarak iyi olmadığı için çoğunlukla ya da rahimde bir sorun olduğu için bu düşüyor ve bu bazen farkına bile varılmıyor arkadaşlar. Her neyse. Şimdi ben altı kere e, embriyo transferi oldum ve hiçbirisinde olmadı diyelim. Hani bir tanesi biyokimyasal oldu ama o da hani başarısız bir gebelikti sonuçta. Neyi farklı yaptım da yedinci seferde hamile kaldım arkadaşlar. Size bundan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki yediğiniz, içtiğiniz hiçbir şey sizin <laughs> hamile kalmanıza ya da tüp bebek tedavisinde başarılı olmanıza doğrudan etken değil. Hani onu söyleyeyim. İşte yok ananas ye, avokado ye falan, işte yerli yabancı videoları izliyorsanız, içerik üreticilerini takip ediyorsanız bununla ilgili ya da forumları okuyorsanız falan <laughs> ki bence kesinlikle uzak durulması gereken bir şey. Burada insanlar işte şunu yedim hamile kaldım, bunu yedim hamile kaldım. Genelde avokado ve ananastan falan bahsedilir. Kesinlikle arkadaşlar hiçbir yediğinizde size doğrudan olarak etkisi yok. Evet, vücut direncinin iyi olması açısından, sağlığınızın iyi olması açısından tabii ki iyi beslenmek çok önemli. Özellikle tüp bebek tedavisinde, ama hani doğrudan ben işte avokado yedim ve hamile kaldım gibi bir şey ya da ben avokado yedim ve benim tüp bebeğim tuttu, embriyom tuttu gibi bir şey söz konusu değil. Zaten bunu hani doktorlar söylüyorlar. Evet, protein ağırlıklı beslenmemiz gerekiyor bu süreç içinde. O doğru, yani yumurta, et, balık vesaire gibi, hani böyle kırmızı et, beyaz et, yumurta ağırlıklı beslenmeniz gerekiyor. Beslenmek gerekiyor. Bunu zaten doktorlar söylüyor size. Bazı şeylerden uzak durmak gerekiyor. Bunlar nedir? Çiğ işte besinler. E ne bileyim bazı çaylar mesela, özellikle transfer sonrasında bazı çayların mesela içilmemesi gerektiği söyleniyor. Çünkü tam olarak nasıl bir etki edeceği vücudan çok bilinmiyor falan. Bunlar tamam doğru. Ama dediğim gibi ben onu yedim, bunu yedim falan filan. O, o tamamen bir hikaye. Onu bence bir kafanızdan çıkarın. Ama tabii ki sağlıklı besleniyor muyuz? Tabii ki <laughs> sağlıklı besleniyoruz sevgili kadınlar. Ayrı mesele. Eğer sağlıklı beslenmeyle tüp bebek transferleri başarılı olsaydı ben şimdiye kadar onuncuyu falan <laughs> doğuruyor olurdum. Öyle söyleyeyim. Aslında bu tamamen biyolojik bir şey. Yumurta iyiyse, e, sperm iyiyse, embriyo iyi bir embriyo haline getirilebiliyorsa ve senin rahim için hani rahmin iyiyse tutma ihtimali yüksek oluyor. Ama biz mesela bu şartların hepsini sağlıyorduk. Bizim embriyolar, aranızda tedavi olanlar varsa bilir, işte böyle şey sıralaması oluyor. A, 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 B, B, A, vizeler gibi. <laughs> Bizimkiler hep çok iyiydi. Hep beşinci güne kadar gidiyordu. Burada beşinci güne kadar gitmesi embriyonun hani yine avantajına oluyor. Bizim iyi olmasına rağmen hiç tutmadı arkadaşlar. Hep böyle beşinci gün embriyoları işte E, A, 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 B, B, A falan gibi böyle yüksek değerli, iyi gözüken embriyolardı. Muhtemelen bunlar genetik olarak iyi değildi arkadaşlar ve asıl ayrıştıran nokta beni diğer tedavilerimden, diğer altı tedaviden ayrıştıran nokta son embriyoları benim genetik teste göndermem oldu. Genetik testte şöyle arkadaşlar, bunu dedim ya biraz önce, işte yumurtayı alıyor, sperm alıyor, bunu bir laboratuvarda embriyo haline, bebek, fetüs haline getiriyor aslında. Bu embriyoya biyopsi yapıyorlar arkadaşlar, yani iğneyle artık <laughs> mikro cerrahi çok çok minik. İğneyle bunun bir parçasını alıyorlar, kesiyorlar ve bunu teste gönderiyorlar ve genetik olarak buna bakıyor. Bu genetik testte şöyle, sadece hepimizin bildiği bir Down sendromu var. Sadece Down sendromuna bakmıyor, bir sürü başka şeye de bakıyor. Genetik hastalığa, genetik rahatsızlığa bakıyor arkadaşlar. Biz önce iki tane embriyo gönderdik ve onlar kötü geldi. Yani genetik olarak iyi gelmediği için onları direkt imha ettik, çöpe attık <laughs> yani yok ettik. Sonradan yaptırdığım dört tanesini teste gönderdik ve iki tanesi e, genetik olarak iyi geldi arkadaşlar. İki tanesinden de bir tanesini transfer ettik ve o da <laughs> Marcel olarak dünyaya geldi. Çok şükür Allah'ıma. Genetik test, eğer hani böyle uzun soluklu bir tedaviniz varsa, eğer başarılı olamıyorsanız ki zaten çok büyük ihtimalle doktor bunu öneriyor olacaktır. Genetik testi ben tavsiye ediyorum. Bunu çok deneyimli, üç senedir süren bir tedavinin sonucunda başarılı olmuş biri olarak. Embriyolarınız iyi değilse, iyi kalite değilse ya da işte yaşınız işte atıyorum otuz beşin üstündeyse falan, bence genetik testi hani yapın. Ben genetik testi arkadaşlar tavsiye ediyorum. E, ama tabii doktor, her şeyi tabii doktor kontrolünde olacak. Doktorunuz çok daha iyi bilir. İkinci yaptığım farklı şey ise arkadaşlar rahim filmi çektirmekti. Normalde zaten tüp bebek tedavilerine başladığınız zaman doktorlar sizden bazı testler istiyor. İşte A M H istiyor, F S H istiyor. Bunlar yumurtalık kapasitenize, yumurta adedinize falan filan bir şeylere bakıyor. E, onların ne olduğu, hangi düzeyde olduğu ortaya çıkıyor bu testlerde. Bir de bu kanalların açık olması için, açılması için, e, tıkalıysa da açılması için, açıksa da daha çok <laughs> açılması için genellikle H S G denilen rahim filmi isteniyor arkadaşlar. Bu rahim filmini de ben bu sefer, yani diğer tedavilerden farklı olarak e, transfer öncesinde çektim. Yani reglim bitti. Bittikten birkaç gün sonra çektirdim bunu, kanallar açılsın diye. Ondan sonra da işte bir hafta sonra falan da transfer oldu. İkinci farklı yaptığım şey de buydu diğer tedavilerden farklı olarak. Üçüncüsü ise ne yaptın diye sorarsanız farklı olarak <laughs> kan sulandırıcı iğne oldum. Bunu zaten standart bir tedavi dahilinde uygulayan bazı doktorlar, bazı firmalar var. Ama gerekli mi? yüzde yüz gerekli bir şey değil aslında. Bu kan sulandırıcı iğneler e, embriyonun daha iyi tutunmasına sağlıyor. Yani bunun tabii teknik açıklamaları var. Onu çok detaylı bilmiyorum ama ilk başarısız olan, ikinci hatta ikinci başarısız olan tedaviden sonra bir genetik test var. Bu pıhtılaşmaya bakıyor kanda.
Bunu devlet hastanesinde de yaptırabiliyorsunuz. Dışarıdaki özel hastanelerde de yaptırabiliyorsunuz ama çok pahalı olan e, bir test. Yani bazı yerlerde çok hani uçuk fiyatlar da almıştık o dönem. Tam hatırlamıyorum şu anda ama hani birkaç bin dolara falan denk gelen fiyatlar da almış. T L olarak yapanlar da var. Bir de bazıları da yurt dışına gönderiyor falan filan. Hani bir zor bir süreç, uzun bir süreç. Biz devlet hastanesinde yaptırdık. Devlet hastanesinde şöyle bir dezavantajı var. Çok uzun bir süre sonucun çıkması bekledik. Yani normalde bir ay içinde çıkar dediler ve üçüncü ayın sonuna doğru falan bizim elimize geçmişti. <laughs> Çok saçmaydı ve evet, tahmin ettiğim gibi bende bir pıhtılaşma sıkıntısı var arkadaşlar. İlk tedavi olduğumuz yerde ben doktora söylemiştim. Dedim ki işte falanca bey, bakın dedim benim halamda da var bu sıkıntı. Halam da bu arada altıncı denemede falan hamile kaldı. Sebebi buydu. Ben o doktora demiştim ki hocam bakın hani böyle böyle yaptırayım mı? Halamda var, hani boşu boşuna transfer yaptırmayalım falan, gerek yok falan dedi bana. Benim ama içime bu bir şüphe olarak düştü. Ben ne zamanki doktor değiştirdim. Yeni doktorumuza da Melih Bey'e de söyledim. O da hemen hiç vakit kaybetmeden hemen yaptıralım bu testi dedi. Yaptırdık ve evet gerçekten bende e, kan pıhtılaşması varmış arkadaşlar. Ve bu sebepten dolayı her transfer sonrasında, embriyo transferi sonrasında ben kan sulandırıcı iğne tedavisi gördüm. Pıhtı atarsa bebeğin beslenmesine engel olabiliyormuş ve böylelikle düşüklere ve erken doğum gibi şeylere sebebiyet verebiliyor bu arkadaşlar. Bunu mutlaka doktorunuza sorun. üç. Üçüncü konu da buydu. Ve ben bunu bütün gebelik boyunca devam etmek zorunda kaldım. Çünkü yine pıhtı atmaması için vücudum ve hatta doğumdan sonra da yine bir ay kadar, ben daha kısa onu şey yaptım, iki haftada <laughs> artık dedim yine olmak istemiyorum. Bunlar işin biraz daha böyle hastane doktor ayağı falandı. Ben kendi içimde ne yaptım diye soracak olursanız, şimdi bu genetik problem vardı ya benim embriyolarımda. Genetik problem olduğu zaman işte Down sendromu bilmem bir sürü hani genetik hastalıktan dolayı bu embriyo tutarsa bile düşüyor ya da sakat doğumlar meydana geliyor. Ama çoğunlukla rahim muhteşem bir mekanizma bu arada. Siz oraya bozuk bir embriyo, bozuk bir bebek gönderdiğiniz zaman, hasta, hastalıklı, rahatsız bir bebek gönderdiğiniz zaman rahim buna şöyle yapıyor. Diyor ki bu iyi değil. Tamam, bu tutundu bir şekilde, okey, ama bu iyi değil. Ben bunun gebeliğine devam etmeyeceğim. Ben bu çocuğu dünyaya getirmeyeceğim diyor ve bunu bir şekilde vücuttan atmaya çalışıyor. Şimdi genel olarak aslında bu iyi bir şey. Gebeliğin daha sağlıklı devam etmesi, sağlıklı bir gebelik olması açısından vücut böyle bir önlem alıyor aslında. Genetik olarak problem olduğu için benim embriyolarımda tabii bunun yaşı da etkisi var, işte bir sürü şeyin etkisi var. Tam olarak ne etkisi olduğu aslında çok da bilinmiyor. Yani şunu ye, şu ilacı kullan, embriyoların iyi olsun falan gibi bir şey söz konusu değil. Ben kendi içimde bazı önlemler aldım. Birincisi clean food kısmına geçtim. Temiz beslenmeye. Videonun başında söylemiştim ya size, şunu yersen embriyo tutar, bunu yersen hamile kalırsın diye bir şey evet söz konusu değil, biliyorum.
Ama ben kendi içimde belki de bir placebo etkisi de yaratmış olabilir vücudumda. Tamamen temiz bir beslenmeye geçtim. Paketli ürün, kapalı ürün, işte sağlıksız ürünleri yüzde doksan dokuz oranında hayatımdan çıkardım. İşte salam, sucuk, sosis bilmem ne bunları çıkardım. Alkol, sigara bunlar zaten tüp bebek tedavi sürecinde olmaması gereken şeyler. Bunları çıkardım. Alkolü de çok çok minimuma indirdim. Çok sağlıklı beslenmeye çalıştım. Çörek otu bol bol yedim. Keten tohumu bol bol yedim arkadaşlar. Her kahvaltıda yeşillik mutlaka, yani maydanoz, nane, işte dereotu, bilmem aklınıza ne geliyorsa roka, bol bol sebze yemeği yedim. Her gün bir tane meyve yedim arkadaşlar. Temiz beslenmeye geçtikten sonra insan şey de hissediyor yani psikolojik olarak da iyi hissetmeye başlıyor kendini. İki tane de köpeğim olduğu için evde arkadaşlar mutlaka bu arada yürüyüşlerime ve spora da devam ettim. Bu da vücudun direncini arttıran ve dolaylı olarak aslında tüp bebek tedavisine olumlu etkisi olan şeylerden bir tanesi. Bu da dördüncü konu beslenme, zaten önemli bir şey. Beşinci konuda biraz <laughs> enteresan bir şey yaptım ben hayatımda. Baktım bu iş olmuyor yani, bu yüz binlerce lira harcadık, işte git gel devamlı hastanelerdeyiz. Ben hastaneden işte yumurta toplama operasyonundan çıkıp şehir dışına gidiyorum imzaya. Bizim son üç senemiz, hatta yoğun olarak bir, bir buçuk senemiz hep bu şekilde geçti. Ve hep olumsuz sonuç aldık. Dedim ki ben bir şeyleri değiştirmeliyim hayatımda. Birincisi beslenmeyi değiştirdim, evet. İkincisi de kimyasal olan her şeyi hayatımdan çıkarttım arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Aklınıza ne geliyorsa ya. Yani bu yüz temizleme jelleri, işte bakım jelleri, saç bakımları, bilmem neler, şampuan, sabun, yani bulaşık deterjanı, ne geliyorsa aklınıza kimyasal olan her şeyi ben hayatımdan çıkardım. Yani bu tabii çok zor bir şey. Ne yaptım? Şampuanla gittim, doğal bir şampuan aldım. Ne almıştım? O zaman Hacı Şakir'in miydi? Eyüp Sabri Tuncer'in miydi? Neydi, böyle doğal bir sabunu vardı. Zeytinyağlı bir sabun. Saçları kalas gibi yapıyor, <laughs> ayrı mesele. Onu kullanıyordum sadece. Sabun olarak sadece beyaz sabun ya da bu zeytinyağlı sabundan kullanıyordum. Yüz temizleme şeyi olarak yine sabun kullanıyordum. Katır katır yapıyordu suratımı. Okey. O bakım kremleri bilmem neler ve onları tamamen çıkarttım hayatımdan. Gül suyu kullanıyordum arkadaşlar. Sadece gül suyu kullanıyordum. Deterjan, işte bulaşık deterjanı bilmem. Bunlar da tamamen doğal ürünlere geçti. Ve günün sonunda ne oldu? Evet, tuttu. Bizim son embriyomuz tuttu. Bunların etkisi var mıydı? Bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Ama ben içten içe az da olsa bir şekilde bunun olumlu olarak bu tedaviye iyi etki ettiğini düşünüyorum arkadaşlar. Altıncı konuya gelecek olursak bir başka mevzuda şeye gitmiştim ben. Yurt dışına tatile gittim. Bu arada tatiller sonrasında böyle kafanı, kafayı dağıttıktan sonraki süreçte tedaviye olumlu etki ediyor bunlar. Hatta doktorum da bana mutlaka dedi git kafanı dağıt, bir şeyler yap. Tabii herkesin bu imkanı olmayabilir. Doktorum bana hep şunu öğütlemişti. Yani bu teda- e, transferler öncesinde, embriyo transferleri öncesinde Dağa çık, oksijen al, hani temiz ortamda kal falan diye. Benim iki kere tuttu. Birincisi düştü dedim ya. İkincisi de tuttu. <laughs> Çocuk dünyaya geldi, doğdu. İki tedavi, yani iki olumlu olan transfer öncesinde de ben İsviçre'ye gittim. Çünkü kardeşim orada yaşıyor ve İsviçre'nin havasını hani biliyorsunuz, Alpler, Marpler falan muhteşem yani. Ve ikisinde de geldikten sonraki birkaç hafta içinde biz transfer olduk ve ilkinde tuttu, düştü. İkincisinde tuttu ve tuttu. Yani <laughs> gebelik devam etti arkadaşlar. Herkesin tabii ki İsviçre'ye gitme gibi bir imkanı yok. Normalde, normal şartlarda kardeşim orada yaşamasa ben de İsviçre'ye gidemem. Gerçekten <laughs> çok pahalı bir yer, ayrı mesele ama şunu demek istiyorum. Muhtemelen orada hani aldığım oksijen ya da işte o tatilde böyle kafamı dağıtmam, başka şeyler düşünmem, devamlı hani bu transfer oldu mu, olacak mı, tutacak mı, tuttu mu, niye tutmuyor falan diye bu o ev stresinden, şey stresinden biraz hani uzak kalmanın iyi bir yöntem olduğunu, buna kesinlikle olumlu etkisi olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi herkese buradan gidin İsviçre'ye, yurt dışına gidin diyemem ama transferler öncesinde yani sizi ne motive ediyorsa arkadaşlar, köye gidin eğer hani aileniz oradaysa, ailenizin yanına gidin, annenizin babanızın ya da arkadaşlarınızla böyle ufak bir şey organize edin. Bir kafanızı dağıtın derim ben size. Bir ortam değişikliği gerçekten ama gerçekten bence olumlu etki ediyor. Sonuçta e, iki kere yurt dışına çıktım. Transferler öncesine ikisinde de tuttu. Öyle söyleyeyim. Temiz havanın da etkisi vardır burada eminim. Ama kafayı dağıtmanın da etkisi vardır. Ve yedinci olarak da arkadaşlar, bu çok saçma bir şey, çok zor bir şey. Bunun farkındayım ama şimdi size <laughs> söyleyeceğim. Hani şöyle bir şey vardır ya, Murphy yasası. Ne zaman bir şeylerden vazgeçersen o şey sana gelir. Mesela bu birine aşıksınızdır, birlikte olamıyorsunuzdur, aşkından ölüyorsunuzdur. Ne zaman umursamamaya başlarsınız o kişi, o kişi size gelir falan. Hani böyle böyledir ya, böyle bir saçma bir örnek oldu ama demek istediğimi anlatabildiğim diye düşünüyorum. Ne zaman bırakırsanız, inan, inanmayı demeyeyim ama ne zaman salarsanız, <laughs> kafaca salarsanız o zaman o şey size geliyor arkadaşlar. Benim şimdi çok yoğun bir imza trafiğim vardı. Biliyorsunuz işte kitap yazıyorum. Bunların kapsamında, kitaplar kapsamında bizim işte imza günlerimiz oluyor ve biz her hafta sonu imzaya gidiyoruz aşağı yukarı. Yani her hafta sonu olmasa bile ayda mutlaka iki ya da üç hafta sonu şehir dışında başka bir yerde olup imzalara katılıyoruz. Ve ben her transfer sonrasında, yani bu işte altı altı kere transfer olduk. altı transfer sonrasında da ben hep böyle iki hafta işte falan izin aldım. Ee, izin aldım derken yani imzalara gitmedim. İptal ettim olanları da. Ben dedim ki plan yapmıyorum. Ben bu iki hafta boyunca mal gibi evde yatacağım ve <laughs> oturacağım yani. Çünkü transfer sonrasında bazı hastaneler şey diyor işte oturun yatın falan filan diyor. Bunun bilmiyorum hani yatmanın transfere olumlu bir etkisi var mı?
Olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ben bu konuda bir şey söylemek istemiyorum. Transfer olduktan sonra yatıp yatmamanız konusunda bir şey söylemek istiyorum. O hastaneniz, doktorunuz bilir. Onlar nasıl söylerse o şekilde yapın. Benim doktorum kesinlikle yatmama izin vermemişti. <laughs> Kalk gez bol bol, hani o rahime de kan akışı sağlanması gerekiyor sonuçta falan demişti. Ben ne yaptım? Tabii yattım transferlerden sonra. Ben hep böyle yapıyordum yani. Zaten direkt birkaç gün böyle bir bunalım oluyorsun. Hani acaba tuttu mu, tutmadı mı falan, hani böyle bir şeye giriyorsun. İster istemez bir olumsuz düşünce içini kaplıyor. Hele ki benim gibi dört kere, beş kere, altı kere denedikten sonra artık yine de olmuyorsa direkt hani böyle umutsuzluğa şey yapıyorsunuz, düşüyorsunuz. Ve bu son transferden sonra, e, öncesinde daha doğrusu, bu sefer ben dedim ki ya ben İptal etmeyeceğim dedim hiçbir imzamı ya. Neyse dedim, hani planlanan neyse ben dedim ona gideceğim. Ben artık yani bunu uğraşmak istemiyorum. Çünkü ben altı kere altı transfer sonucunda evde affedersiniz camış gibi <laughs> yattım. Ve hiçbiri tutmadı. Yedincisinde artık bu son transferde zaten hani embriyomuz da iyi, ya genetik olarak da ya olacağı varsa olur. O çocuğun alacağı nefes varsa alır arkadaşlar. Ve biz şeye gittik transferden üç gün sonra, inanamazsınız. Bitlis'e imzaya gittik. <laughs> Bitlis. Çok seviyorum sizi, Bitlis'ten izleyen varsa, imzaya katılanlar varsa. Ben Bitlis'e gittiğimde hamileymişim. Hamileydim yani. Ben, biz transferi olduk. Üçüncü gün biz Bitlis'e gittik ve Bitlis'e direkt uçuş yok. Buradan nereye uçtuk? Mardin'e mi ne bir yere uçtuk. Oradan iki saat Bitlis'e transfer, Muş'a uçtuk pardon Muş'a uçtuk. Muş'tan iki saat Bitlis'e gittik. Yollar takır tukur böyle hani zangır zangır gidiyorsun falan filan. Dedim ya olacağı varsa olur ya. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra da geldim. Daha on gün geçmemişti transfer olalı. E, sonraki cumartesi de Cuma'dan İzmir'e gittim, uçtum ve inanılmaz kalabalık bir İzmir imzası yaşadık orada da. yedi saat falan sürmüştü. Arkadaşlar A V M'deydi, fuarda değildi. Çok kalabalıktı. Bir de oraya gittik falan filan. Böyle dedim tutacağı varsa tutar yani. Hani artık ben bunun için özel bir çaba sarf etmeyeceğim dedim. Sallamadım yani açıkçası yani. Çocuğun alacağı nefes varsa olur. Olmuyorsa da olmaz. Ve gerçekten evren hani böyle rahata bağladığım anda bana güzel bir sürpriz yaptı. Bu arada ben psikopat gibi tabii hep şeye de baktım böyle, ne o idrar testlerine falan. İdrar testlerinde hep çift çizgi çıktı. E ama daha önce de olmuştu bu. Daha önce de çift çizgi çıkıp böyle transferden sonraki sekizinci dokuzuncu güne kadar çift çizgi çıkıp sonra da testte çok düşük bir rakam çıkmıştı. Yani tutunmayacağı belliydi o embriyonun. Ve böyle arkadaşlar benim yaptığım, farklı yaptığım şeyler bunlardı. Birincisi genetik test, ikincisi e, rahim filmini transfer olacağım ay çekmem. Yiyeceklerim, yediklerime dikkat etmem, kan sulandırıcı iğneler, e, hayatımdan kimyasalları çıkarmam ve e, kafaca <laughs> salmam. Benim tedavime olumlu etki eden etkenlerden biriydi arkadaşlar. Ne olursa olsun, kaçıncı transferiniz olursa olsun, ilk denemeniz de olabilir. E, son olacağını da düşünüyor olabilirsiniz. Ne olursa olsun arkadaşlar ümidinizi kaybetmeyin.
Karşınızda canlı bir örnek var. otuz beş yaşın üstündeyim. Yumurta sayım ve kalitem çok iyi değil. altı tane başarısız tedavi oldum. Çok transfer oldum, çok embriyo yedik, harcadık. Ama sonuç itibariyle bebişimi e, sağlıklı bir şekilde kucağıma aldım. Umarım bu tedaviyi e, devam ettiren kişiler varsa onlar için hani iyi bir video olmuştur. Ümitlerini, umutlarını kaybetmemesi açısından. Her şey sizin için en güzel şekilde sonuçlanır inşallah. Sizi çok seviyorum. Buraya da video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Söz veriyorum ve söz vermiyorum ama atmaya çalışacağım çünkü çok yoğunum. Bebiş olduğu için birazcık böyle zor oluyor yani hayat. <laughs> Ama tabii ki çok keyifli. Her neyse, sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.